Türkiye'deki ortalama on yedi buçuk diye ben e, hatırlıyorum.
On yedi buçuk civarı, evet, evet.
Evet, on yedi on yedi buçuk kilogram. Dolayısıyla Burdur'da çok e, bilinçli e, bir e, hayvancılık, e, tarım ve hayvancılık yapılıyor ve Burdur çiftçisi, üreticisi bu konuda iyi yetişmiş, e, kendisini sürekli yenileyen, geliştiren bir e, çiftçi.
Yenileyen, evet.
E, ve hayvancılık da dolayısıyla ön planda, hem örgütlenme bakımından hem işte e, dolayısıyla örgütlenme demek ki verime olumlu bir şekilde e, yansıyor.
Verime dönüşüyor, evet.
İşte bu fuarın da burada düzenlenmesi, e, bizim amacımız süt dendiği zaman Burdur, Burdur dendiği zaman sütün akla e, gelmesi ve şunu da ifade edeyim, yani Türkiye'de e, yıllık süt üretimi on iki milyon ton.
Hı hı. Akla gelmesi. Hı hı. Evet.
E, Burdur'daki süt üretimi Türkiye süt üretiminin yüzde üçünü karşılıyor, tekabül ediyor.
Karşılıyor. Hı hı.
Ve Burdur'daki üretilen sütün yüzde seksen beşi Türkiye'deki bu büyük firmalara, e, firmalar tarafından alınıyor. yüzde on beşi de Burdur'da e, işleniyor. Küçük bir kısmı Burdur'da işleniyor.
İşlenme kısmından devam edeceğim. Orası çok önemli. Onu ayrıca açacağım. E, fakat bu hayvancılıkla ilgili detayları biraz da birliğe soralım. Onların da güzel çalışmaları var. Sonra rekora geri döneceğim.
Tabii.
Rekor denemesiyle devam edeceğiz. Sayın Kamil Özcan, e, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Türkiye'de çok güzel işler yapıyor. Biz programımızda sıklıkla altını çiziyoruz. Çok da takdirle karşılıyoruz. Gerçekten son derece güzel işler bunlar. Ve bugün burada bulunduğumuz fuar, e, Burdur'un hayvancılığı, sütün kalitesi, sadece üretim miktarından bahsetmiyoruz. Kalitesinin de Avrupa standartlarında olduğunu biliyoruz. Biraz bu süreçlerden bahsedelim mi, üretim süreçlerinden?
Ben de öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Ee, sizin vasıtanızla bak ilimizi tanıtıyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İlimiz hayvancılığını tanıtıyoruz ve fuarımızı tanıtıyoruz. Teşekkür ediyorum. Şimdi Burdur'daki Sayın Valim örgütleşmeden söyledi. Türkiye birincisiyiz. Gerçekten doğru. Dün de bunu kanıtladık.
Evet.
Bu örgütlenme sebebiyle biz aslında bu rekoru kırdık biz.
Evet.
Ben inanıyorum ki kırk bin kişi geldi buraya. Bu birliğimizin ve örgütlenmenin bir başarısıydı. Bunu gösterdi halkımız. Ben e, oraya yağmur demeden gelen e, uzaktan yakından herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi Burdur'umuzda Sayın Valim rakamlar verdi.
Hı hı.
E, altı bin ton süt veren laktasyonda ineklerimiz var. Sürü e, ortalamamız var. Bu Burdur'un ortalaması. Bakın bu, bunun önemi çok büyük.
Hı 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 hı.
Yani sadece bir işletmede bir ineğin ortalaması değil. Burdur'daki sağılan ineklerin sürü ortalamasıdır bu.
Evet.
Bunun yanında bizim üyelerimizin bir farklılığı da var. Bizim Damızlık Birliği'nin altı bin tane üye.
Ta, e, bir ortalama rakam alırsak, çünkü hayvancılıkta Türkiye'deki en, en önemli problem bu.
Ben rakamları vereyim. Ben rakamları vereyim.
E, işletme sayısında hayvanların az olmasıdır.
Damızlık Birliği üyelerinin, Burdur Damızlık Birliği üyelerinin sürü ortalaması yirmi dört baş.
Hı hı.
Ve sürülerindeki inek, sağmal inek sayıları
Şöyle biraz yüksek tutalım. Evet.
sağmal inek sayıları on bir nokta dört. Bak bu kadar ince ince hesapladık.
on bir nokta dört. Hı hı.
Bu Türkiye ortalamasının hakikaten çok üzerinde. Burdur'daki işletme portföyü büyümeye hazır, namzet, böyle e, e, genetik yapıyı düzeltmiş, işletmelerinin düzeltilmesini ve teknoloji, teknolojilerinin işletmelerine girmesini bekleyen bir üretici, üretici portföyü var Burdur'da.
Hı hı.
Onun için de bu fuar Burdur için çok önemliydi.
Kesinlikle.
E, hayvancılık fuarı Burdur'da hakikaten beklenen bir şey. Hem e, üreticinin görmek isteyip burada görebileceği ürünlerin burada görecek ve firmalar, firmalar fuarımıza katılan firmalar da e, ürünlerini satabileceği bir e, portföyle, üyeyle, kişilerle karşı karşıya kuru gürültü bir fuar olmayacak diyorum.
Hı hı. Karşılaştık. Kesinlikle. E, fuardan devam edelim o zaman Zeki Bey. Tarım fuarlarını aslında çok önemsiyoruz. Neden önemsiyoruz? Bunun nedeni şu. Tarımda modernleşmeden bahsediyoruz. Artık geleneksel yöntemlerle e, bu stratejik sektörü yürütemeyeceğimizi biliyoruz. Biz hep bunun altını çiziyoruz. Dolayısıyla modernizasyon dediğimizde, teknoloji takibi dediğimizde de fuarlar ön plana çıkıyor. Tabii burada bir açmaz var. Ee, Avrupa standartlarında fuar yapabiliyor muyuz? Ya da bizde fuar sayısı çok mu, az mı? Ee, bunları değerlendirirken tabii öncelikle Burdur Ulusal Hayvancılık Fuarı'yla, Hayvancılık ve Süt Endüstrisi Fuarı'yla hedefimiz ne? Bu devam edecek mi? Çünkü bunu da çok yaşıyoruz. İşte bir heyecan başlar fakat devamı gelmez. Tabii bu sahiplenmeyle de çok yakından alakalı. Fuara ilişkin hem fuarcılık anlamında, tarımsal fuarcılık anlamında hem de bugünü biraz değerlendirelim, alanı değerlendirelim istiyorum. Neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum kanalınıza. Yine böyle bir tarım programında e, üreticilerimizle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. E, biz tarım fuarları yapan bir firmayız.
Evet.
E, tarıma gönül verdik. En önemlisi bu. Yoksa tarım fuarları e, gerçekten fuar sektörü içerisinde e, üreticilerimizle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. E, biz tarım fuarları yapan bir firmayız.
Evet.
E, tarıma gönül verdik. En önemlisi bu. Yoksa tarım fuarları e, gerçekten fuar sektörü içerisinde e, geliri en az olan fuarlar.
Hı hı, hı hı.
Ama bu biraz gönül işi. E, biz iki bin dokuz yılından beri e, tarım fuarlarına yöneldik.
Kesinlikle.
Başka fuarlar yapmadık. Bizler de bir çiftçi çocuğuyuz.
Evet.
E, biraz da ondan e, gönül e, buraya akmış oluyor. Yoksa organizasyonlarda doğan sıkıntılardan sonra bir daha bu işi yapmayacağım diyorsunuz ama çiftçinin gelip boynunuza sarılıp Allah razı olsun sizden böyle bir fuar kazandırdınız, sayenizde teknolojileri gördük dediği andan itibaren bu duayı parayla alamayacağınızı biliyorsunuz ve tekrar yenisine motive oluyorsunuz.
Hı hı. Kesinlikle.
E, tarım dediğiniz zaman içinden belki beş altı tane on tane fuar çıkarabilirsiniz. Çünkü geniş kapsamlı bir kelime.
Hı hı.
E,